Arkadaşlar merhaba. Bugün üç Şubat iki bin yirmi altı Salı. Evet, e, Ocağı bitirdik. Şubat'ta sıra. Şubat'ı da bitirelim. Yavaş yavaş. Yani filmin sonuna doğru geleceğiz tabii. E, Fairview birinci koşu on üç otuzda başlıyor. sekiz koşulu sentetik yarışları, sentetik kum yarışları. Evet, e, çok da kolay olmayan ama başarabileceğimiz bir program var. Biraz da paraya bağlı tabii arkadaşlar, ne olursa olsun. Burada üç tane at direkt olarak ön plana çıkıyor. Bir de artı bir var. E, tavsiye edeceğimiz. sekiz numaralı Timeline, e, Motion, yedi numaralı Iced Marmalade, e, Gwen Wright, bir numaralı River e, Fern. Bunlar mecburen yazmak zorunda olduğumuz safkanlar. Yalnız burada e, iki numaralı Warrior Sword, Andre Fortune'la da sürpriz konumunda olsa da yazılması lazım arkadaşlar bu. Esas golü de nereden yiyeceğiz ben size söyleyeyim. Ee, dokuz numaralı French Romance diye bir at var. Yazabiliyorsanız onda Mustafa'nın bindiği bir safkan bu. Mokstafa. Aslında Mus Musoktva. Musoktva gibi bir şey var ama bir Mustafa diyoruz biz abi ona. Yani bu e, Türk isimlerini, Müslüman isimlerini e, Hristiyanlaştırıyorlar bu adamlar. Öyle bir şeyleri var yani. E, garip bir misyonları mı var diyeyim, ne diyeyim artık, saçmalıkları var. Ya bize biz de neyse onu söylüyoruz. İkinci koşu Maiden dişi üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Şimdi burada da e, normal şartlar altında beş numaralı Total Eruption alternatif banko. Ancak bu, bu şöyle bir şey var. Bu tam bir yanıltma yani. Bu ikramiyelerde böyle A G F birler falan biraz zor geliyor arkadaşlar. Bu iki bin dolarlık ikramiyelerde bu A G F e, birler çok zor geliyor. Burada e, özellikle iki tane safkan, üç numaralı Missouri Flame, Andre Fortune ve dört numaralı Red Lasha. Red Lasa mı? Lasa. üç ve dört. E, ön planda geniş oynayanlar için bir ve ikinin de yazılması lazım. Ocean Flame ve Priceless Treasure. beş alternatif banko, üç ve dört yakın rakibi, bir ve iki de burada e, yazılması gereken safkanlar arkadaşlar. Dediğim gibi çok kolay gibi gözükse de zor bir yarışla karşı karşıyayız burada. Evet, burada e, üçüncü koşudayız şimdi. İkinci altılı Ganyan'da başlangıç ayağı üç ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Burada direkt olarak dört numara Walk on the Wild Side takip ettiğimiz bir safkan zaten. Grubu geçecektir. E, diğer e, güzel olan atlar işte Enchanting Choice ve First Wish, bunlar da e, tabii ki Alan Griffin atları, e, antrenör ettiği atlar. Alan Griff, Richard Fourie sen burada dur derse onu bilemem tabii. O zaman eküler devreye girer rahatlıkla.
Tabii Gavin Smith e, bir tane atı var burada. altı numaralı Flight Display'di. Apprenti'yi bindirmişler elli bir kilo. iki bin metrede e, bunu da avantaja çevirtmeye çalışacak o da. E, Gavin Smith'in antren ettiği bu Flight Display altı numara. E, bunların ciddi e, rakibi olacak. Yani bunların dediğim dördün ve beşin, çünkü antrenörler savaşı var burada. Bakalım nasıl bir sonuç burada bizi bekliyor ama domine eden Alan Griffin atları, yani dört ve beş numara safkan olacak. Biz dördü banko dedik ama dediğim gibi burada ilk ayakta yatmak istemeyenler oraya bahsettiğimiz atları koymasında yeterli arkadaşlar. Evet, geldik şimdi dördüncü koşuya. Maiden üç yukarı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Burada da dört numaralı Mount Tremblant alternatif banko. Bu safkana e, rakip noktasında bir numaralı Atil Waf Mustafa, üç numaralı Sala, Salaga Dola Chet Little ve altı numaralı M Still Winning altı numara. Evet, Maujan'a. dört alternatif banko bir üç altı. iki yazmadık, bilmiyorum. Gelenler baksın, yazmak isteyenler yazsın arkadaşlar, ona bir şey diyemeyeceğim. Evet, geldik şimdi e, burada beşinci koşuya. Handikap dışı üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Burada da bir numara alternatif banko Richard Fourie ile bu safkana e, rakip Back for More arkadaşlar. Bu safkana rakip noktasında üç numaralı George's Cape ve dört numaralı Desert Cloud var. Chad Little ve Andre Fortune'un bindiği safkanlar. Bunlar var. Ha, burada e, sürpriz olarak sürpriz arayışında e, olan arkadaşlar için de e, altı numaralı Green Light Sky Agrella ile. Yine altı numara burada e, bir atraksiyonda bulunabilir. E, Haze and Smoke iki numara çok geniş kuponlarda da yazılabilir arkadaşlar. Bir alternatif banko üç, dört, altı kitabı bir izin verirse Alan Griffin bu e, Global View yavrusu orijin itibariyle de bu grubun çok üstünde bu safkan ama bir türlü bu işte sekizincilikler, yedinciliklerle bu handikap puanı seksenin üzerine çıkamamış. Richard Fourie bugün halledebilir bu işi. Geldik günün en zor koşularından bir tanesine arkadaşlar. altıncı koşu şartlı üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. İlk atımız bir numaralı Curtis Condor yine e, Richard Fourie ile. on numaralı Silent Trigger Andre Fortune. Evet, e, altı numaralı King Viserys Maujan. üç numaralı Downing seven Taka. Evet. sekiz numaralı Hoppishes de Buen Rensburg.
Ve e, son olarak beş numaralı Alados Pride. Chad Little. bir, on, altı, üç, sekiz, beş. Tam lastik patlama ya. yedinci koşu handikap dişi üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, burada bir numara Hot Sauce direkt banko arkadaşlar. Siyah ekürler direkt banko. Yani yüz iki gün sonra bu yedi numaralı Make Believe'in dahi burada kazanma ihtimali var. Bir numara Hot Sauce günün en net bankosu gözüküyor siyah ekürler. Geçelim günün son koşusuna, sekizinci koşu on yedi kırkta şartlı üç yukarı İngilizler bin üç yüz metreye çıkacaklar. İlk atımız burada beş numaralı Captain Clever Mostafa ile. Bu safkana rakip noktasında Hollywood Rising'in atı var. Ee, Richard Rooney'in bindiği. sekiz numaralı Cadenza. Evet. on üç numaralı Brooksider Dukit. üç numaralı Prince Florian Yuzi Ramzan. Evet. Ve on iki numaralı Flight Engineer Andrew Fortune. beş, sekiz, on üç, üç ve on iki, beş atlı da buraya geçeceğiz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi aslında tutulmayacak gibi. Yalnız burada bir King Raul var arkadaşlar. King Raul. Ee, bu King Raul'u da yazalım. Bu altı numarayı da yazalım. Pas geçti. Şimdi gözüme takıldı. Ee, burada her türlü sürpriz açık bir ayak bu da. beş, sekiz, on üç, üç, on iki ve altı oldu burası. Evet, yani çok da böyle zor gibi değil ama belki de gerçekten muazzam ikramiye burada bizi bekliyor. Bilemiyorum yani. Göreceğiz onu. Fairview ile ilgili. Defalarca tutturduk Fairview'u de. Rast gelsin diyelim arkadaşlar. Bugünlük yabancı yarışlar bu kadar. Açık yayınımız. E, Premium Star Face Action üyeliklerimiz var. Onlardan alabilirsiniz. Herkese bol şans. Hoşça kalın.